Nerede bıçak?
Ramazan abi sen iyice çek.
Bu arkadaş diyor ben kesim, kestim, onu da ben kesim.
Aha, yok abi kesin.
Bıçak nerede baba?
Bıçaklar nerede?
Tahta üstüne bırakma.
Amca gel.
Tahta üstüne kan bırakma.
Yok, tahtanın üstüne kan bırak. Amca bir Gel.
Bıraksın, bıraksın, tahtaya da değsin.
Üstüne duralım.
Tahta üstüne yüzecek ya.
Hadi bir şey kaldı
Şöyle yüzecek. Bıçak. İyice çek.
Keskin mi bıçak?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur baba. Bir dakika. Vekaleti al ondan sonra.
Ali Bey. Vekaleti ver.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah kabul etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah kabul ve makbul eylesin. Hayırlara vesile olsun. Kazasız belasız inşallah camimizi yapıp bitiririz inşallah, ibadetlerimiz içinde yapar. Duamızı inşallah emeği geçenlere dua ederiz. Allah çoluk çocuğumuzu burada Kur'an öğrenip namaz kılmayı, ibadetlerimizi huşuyla yerine getirmeyi bizlere nasip etsin. Böyle bir güne ulaştıran Rabbimize de hamdü senalar olsun.
Gel, gel bir de buna.